Hepinize merhabalar arkadaşlar. Discord bot yapma serisinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bugün clear komutunu göstereceğim. Yani belli bir sayıdaki mesajı direkt silebileceğiz. Başlayalım şöyle. Buraya async ekledim. Burada da bir, birkaç değişiklik yaptım. Birazdan göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi yeni şeyler eklendi. Zaten bunları biraz değiştireceğiz. Yeni bir komut oluşturalım. Clear nokta J S. Bot C M D yazdım. Komut ismini yazıyorum. Açıklaması ve alias. Şimdi burada client, message ve array string'in anlamı bunların class olması. Yani başka class'ları temsil ediyorlar. Burada bizim çektiğimiz parametreleri o class'ların bir üyesi olduğunu göstermek istedim sadece yani. Hangi class'a ait olduğunu göstermek istedik. Devam edelim. Önce mesajı atan kişiyi çekiyoruz. Eğer bu böyle biri mevcut değilse return. Şimdi öncelikle böyle bir komutun herkes tarafından kullanılmasını istemediğimiz için bazı önlemler almamız lazım. Yani belli yetkileri sahip kişiler sadece bunu kullanabilmesi gerekiyor. Member nokta permissions has manage messages. Yani mesaj gönderme yetkisi yoksa mesaj silme yetkiniz yok diye mesaj atacak ve return diye geri dönecek. Denediğimizde clear ve on çıktılarını aldık. Tabii ben bunun böyle olmasını istemiyorum. Bu yüzden değiştireceğim. Komut ismini argshift ile çekiyorum ve ilk baştaki elemanı siliyorum direkt. Argshift ilk elemanı çek ve sil demek oluyor. İlk elemanı çektiğimize göre bunların C M D name yap-, yazabilirim. Hemen test edelim. Sadece onu aldı. Güzel. Burada tabii değişiklikler yapmamız lazım. Siz bu komutları, önceki komutlara da description ve alias'ı eklemeyi unutmayın. Bir hata olmasın. Mesaj adedi sayısını alıyoruz. Sonra da isNaN sayı değilse anlamına geliyor. Ünlem koyunca bir sayıysa yüzden küçükse, çünkü yüz tane, en fazla yüz tane mesajı aynı anda silebiliyoruz. Tabii bunu da integer'a çevirmemiz lazım. Parse int. Evet, asıl mesaj silme olayı burada. Toplu mesaj silmek için message channel bulk delete yazdık. Arg sıfır kaç tane mesaj sileceği. Tabii bunu da integer'a çevirmemiz gerekiyor. True'nun anlamı sadece belli şeyleri mi silsin yoksa hepsini mi silsin? Biz direkt true geçersek hepsini sil anlamına gelecek. Ya da belli filtrelemeler yapabiliriz. Async de ekledim gördüğünüz gibi. Async ve await eklememin sebebi şu.
Async asenkron bir şekilde bu fonksiyon çalışabilsin demek oluyor. Await yazarsak önce bu komutun yap çalışmasını bekle, sonra da bir alt komuta geç anlamına geliyor. Şimdi bulk delete fonksiyonu gerçekleştikten sonra hemen alttaki message reply'e gelecek. Mesela yirmi tane mesaj sildiniz yazacak. Arg sıfırı integer'a çevireceğim şimdi. Buraya artı bir eklememiz lazım. Çünkü yazdığımız mesajı da silmesi gerekiyor. Yani ünlem işte clear on yazdıysak onu da silmesi için artı bir yazıyoruz. Tabi hepsinin toplamı kontrol etmemiz gereken sayı o aslında. Artı biri buraya da ekleyeceğim o yüzden. Toplam beş tane mesaj var. dört tanesini sil dedim. Gördüğünüz gibi bir tane kaldı sadece. beş tane mesaj sildiniz yazdı. Burada count'u aslında onu yazdırırken eksi bir yazacağız. Count eksi bir. Message reply'de. Neyse, bu önemli değil. İsterseniz buradaki Discord nokta J S'te permission'lara bakabilirsiniz. Yani burada aslında aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.